Adamlar birbirini çok seviyor ya. Maşallah. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Hayvanlarımız, daha doğrusu kurbanlık hayvanlarımız baya bir büyüyor. Bunlar şimdi müşteriler gelmeye başladı. Abi şimdi bunu nasıl satıyorsunuz? Kaç lira bu dana? E, kurbana seksen gün var, bir şey diyemiyoruz arkadaşlar. Vallahi diyoruz Ramazan bayramından sonra diyoruz inşallah abi. Ramazan bayramından sonra görüşecek. Ya da on beş yirmi gün sonra bitecek. Artık elli gün sonra satışa başlarız. Yani muhtemelen belediye ne açıklarsa ondan, o fiyattan canlı kilo. İşte canlı kilo istemeyen olursa öyle artık kilo olmadan pazara gideceğiz yani. Nasıl edeceğiz onu bilmiyorum. Ama muhtemelen bunlar ben bir yirmi yirmi beş gün sonra tartarım, ona göre kilo alımlarını hesaplar, ona göre fiyat isteriz yani arkadaşlar. Yani dişilerinin geldiği kilo ortada. Benim geçen seneki danalarımın geldiği kilo ortada. Yani ortalama üç yüz otuz, üç yüz elli, üç yüz altmış herhalde bu kilo eder yani. Onu da herhalde iki yüz elli ile mi çarparız, iki yüz kırk ile mi çarparız? O şekilde bir fiyat isteyeceğiz yani. Bak daha dövüşüyorlar ya. Yavaş. Kavga etmeyin oğlum, kavga etmeyin. Yani şu danalar arkadaşlar, şu köşedeki danamdan daha ufaktılar. Yani maşallah onu da geçtiler yani. Hayvan ırkı önemli. Aslında bu köşedeki dana süt ırkı bir hayvan. Ama Holstein fazla olmuyor arkadaşlar ya. Bilmiyorum. Bırakılıkta belki çok iyi oluyordur da. Bilmiyorum yani. Bakın bu da Holstein. Bir daha burada Holstein var arkadaşlar. Bakın bu da çok ırklı bir Holstein. Maşallah Allah esirgesin. Bu da çok büyüdü. Arkadaşlar bunların da zincirlerine dikkat etmedik. Bakın hep boğazlarına oturmaya başlıyor. Hayvanlar çok büyüyor. Şunun boğazına oturmuş. O yüzden bunun zincirini çıkarttık, kemer taktık. Penisini falan da vurduk. Yani hayvanın boğazı da yara olmuş. Korktuk yani. O yüzden hepsinin boğazlarını kontrol ediyoruz. Ama bunlara artık zincirler en sonunda. Yani artık en sonunda zincirler. Bunlara tekrardan tosun zinciri alacağız sanırım büyük. Bir on on beş tane daha zincir almamız lazım. Yoksa sıkıntı yani arkadaşlar. Hayvanlar bayağı bir büyüdü. Zincirler hayvanların boğazına oturuyor.
Gördüğünüz gibi hayvanların boğazına oturmuş. Yani diyeceğim öyle arkadaşlar. Bunları öyle satacağız yani. Kurbanlığa nasıl fiyat isteyeceğiz bilmiyorum. Canlı kilo belediye açıklar muhtemelen. yüz mü açıklar? Bizim buranın genelde belediyesi düşük açıklıyor ama valla biz de belediye uyuyoruz elimizden geldiğince, yapacak da bir şey yok. Yani çok yüksek deyip de yani bunu biz satamayız yani. Kimse alamaz ki arkadaşlar. Yani şu hayvanı bilmiyorum yani. Et kilo iki yüze kessek üç yüz elli kiloda yetmiş bin lira para çıkartıyor. Yani bilmiyorum seksen bine, yetmiş beş bine, seksen beş bine o tarz alıcı var mı yok mu onu bilmiyorum. Alıcı çıkar mı? Vallahi Allah sonunu hayır etsin arkadaşlar. Yani millete de insanın canı sıkılıyor. Yani insanlar kurbanlık kesecek, nasıl kesecek? Yani ben sarıbaş toklu isteyen vardı mesela kurbanlık. Yani adamlar altı bin lira, yedi bin lira para istiyor. Ben bunu besleyeceğim, iki bin lira, bin beş yüz lira yesin. Yani ne bileyim altı bin aldıysam bin beş yüz iki bin yese sekiz bin, sekiz bin beş yüzü de bulur belki. İnnesi ilacı. Ben bunu kaça satacağım yani arkadaşlar? Bilmiyorum yani. Bunlar da kurbanlık düvelerim. O kesime gidenlerin eşleri. Bunlar kapaklı. Bunları kurbana ayırdım. Muhtemelen bu inek de kurbana kaldı. Bir doğurmuş. Bu da kurbanlık. Bunların ikisi kesime gider. Yani eti güzel olması lazım. O yüzden bunlar düve isteyenlere de burada düvelerim var. bir, iki, üç, dört. Yani mesela bu düve yani dört kişi ideal. Bunu beş kişi, altı kişi kesemez. Şu düvemiz iyi olur. Bu düvem güzel oldu. Şu düveler aldık işte kurbana. Yerli. Bu kesimden dönen bir doğurmuş ineğimiz var. Sanırım bunda herhal butu düzelmeye başladı. Kurbana ayıracağız. Bu da kurbanlık olur. yedi sekiz tane düve tarzı hayvanımız var. Bunlar da kurbanlık olur. Şu içeriye attığımız düvelerin eşleri. Bunlara bugün Deklomakslarını vurdum.
Şunlara vurmadım tabii ki. Bağlılara vurduk da bunlara vurmadık. Bunlara da Deklomax gireceğiz. Burada şu bize bakan var. Bunun kulakları çok uyuz olmuş. Öbürlerine bulaşır diye korkuyoruz. Ama daha korkuyoruz ama daha ilacını da yapmadık. Bunlar da güzel büyüdü arkadaşlar. Allah esirgesin. Bunların tekrar güzel bir Deklomaxlarını yaptık mı herhalde kurbana kadar fazla bir şey yapmayız. Birbirinin tüyünü yiyorlar hayvanlar ya. Güzel de yem veriyorum bunlara. Şu an dört kilo iç veriyorum yani. Yani hedefim sütüne yapmak inşallah. O yüzden bunların birçoğunu satarım zaten kurban sonu. Veya bağlayacağım yani buraya. Çünkü dışarıda koyunların olduğu yere sütüne işine başlıyorum arkadaşlar. Biraz da onu deneyeceğiz. Yani çünkü kesimlik hayvanı teminde çok sıkıntı yaşamaya başladık. Yani misal şu dananın kadar değil, daha küçük danalar. otuz lira, otuz beş liraya, kırk lira. Çok para olmuş. E bunu zaten besliyorsun, ediyorsun da yani bir şey kazanamıyorsun. O yüzden damızlık işine başlayacağız. Belki ithal hayvanlar gelirse fiyatlar biraz düşer. Fiyatlar düşerse tamam, o zaman toplarız. İthal hayvanlar belki biraz piyasayı düşürür. Yoksa öbür türlü arkadaşlar hayvan alamıyoruz yani. Emek ediyorsunuz boşuna. E şimdi ne? Şimdi bu hayvanları ben kurbanlığa ayırıyorum. Yani ben satmak isterim yani. Şu hayvana ben bir senedir, bir buçuk senedir bakıyorum. Az çok biliyorsunuz. Bildiğim bir hayvan. E, eti çok güzel olur ama işte insanlarda alım gücü yoksa ben ne yapabilirim ki yani, insanlar almazsa e, sıkıntı yani arkadaşlar. Şimdi kasap bile şimdi eti satamazsa kapatır yani. O yüzden piyasa çok yüksek. Ya bazı insanlar bize kızıyor işte, işte kesimlik hayvan bulamazsınız şöyle böyle. Ya buluruz da arkadaşlar. Bazı şeylere vicdanımız el vermiyor. Şimdi ben kurbanda nasıl adamlar misal bir tokluya on bin lira para isteyeceğim? Vallahi utanırım ya. Ne bileyim yani. Adam soya kilo ne? E şimdi yüz lira. Şu anda doksan beş lira arkadaşlar. Toptan canlı kilo doksan beş lira toklu. E ben bunu kurbanda yüz beş yüz on lira nasıl isteyeceğim yani, bilmiyorum ki ya. Ya bundan beş ay önce, altı ay önce et karkas zaten doksan liraydı, seksen beş liraydı. Şu an kilosu yüz beş yüz on lira olmuş yani. Yani iş sıkıntı. Ya o yüzden de bir sene ithali bekliyoruz. Yani benim de malım düşsün. Ben demiyorum ki ben de şu kadar para kazanayım. Ben de malım düşsün. Her kesinki düşer yani. Ne olur insanların alım gücü olur. İnsanların alım gücü olursa biz daha çok mal satarız. Daha çok para kazanırız. Daha çok mal alırız. Öyle diyeyim. Ama şimdi bu dana altmış yetmiş lira olursa kimse de alamaz. Kimse de besleyemez. Ne olur? Küçük işletmeler biter. Sade büyük işletmeler kalır arkadaşlar. Ha, akşam yemi de artık veriliyor. Evet arkadaşlar. Akşam yemler de dökülmeye başladı. Ben de rampanın yukarı çıktım. Şu şunun yemini yiyin. Lan öte taraftakini yesene oğlum. Oraya kendi önünün yemini ye. Heh, maşallah maşallah. Hayvanların yemeleri çok güzel. Çok hoştur. Mesela bak. Ama bu hayvanlarda ne? Bak bu bunun yemini yiyor. O onun yemini yiyor. Lan yemini ye oğlum, yemini ye. Bak. O ona bak bak. Bu da onu, onu dürtüyor. Hani bu bunu dürtüyor. Bu da bunu dürtüyor. Bak, o da onun yemini yiyor arkadaşlar. Ama işte bunları devamlı döke döke artık eleman da ele alışıyor. Şimdi hangi hayvan nasıl yemiyor, nasıl ediyor? Artık eleman da ele alışıyor, ona göre yemin döküyor. Yani bunu şu an ben dökmeye kalksam, mesela çoban rahatsız olsa ben dökeyim desem, ben bu kadar ayarlayamam mesela. Ama döke döke artık eleman yemin hangi mala ne kadar dökeceğini, ne kadar eksik dökeceğini biliyor yani. Kendini ayarlıyor maşallah. Yiyin gari yiyin. Bak ortada seyipli hayvanlarımı görüyor musunuz arkadaşlar? Dana vursa da bağlı olduğu için fazla vuramıyor. İlla gidip kıyıdan köşeden yemini yer. Bak şimdi o vurur yine bak şimdi bak. Aynı bildiğiniz hırsız gibi. Gidip rızkını yiyecek bakın. Kenardan. Bakın ucundan ucundan bak aha aldı. Şimdi o yine kovalayacak. Yine kaçar. Bu sefer öbür tarafa gider, orada yer.
Böyle. Bak. Hepsini yedi. Ha şimdi bak. Şu Holstein'ın öndekine ikisi bir yedi. Şimdi bak. Simental'ın öndeki duruyor. Şimdi bu sefer o onu yitecek. Bunu yemini yiyecek. Ali bu Holstein'a biraz az döktün sanki ha. Yani böyle hayvanlar. Bunları güzelce takip ediyoruz. Düvem de şurada torbaya güzel saldı. Onunla inşallah. Süt yemi aldım. Süt yemi gidiyorum yani yavaş yavaş. O bırakılıklara en son yem döküyoruz. Onlar en son yiyor yemini. Arkadaşlar bazı şey sevgi işi. Mesela benim en büyük keyif aldığım olay, şimdi bazı insan telefonla oynamak, bazı insan ne bileyim internete girmek, bazı insan film izlemek falan gibi şeyler vardır. Benim de en büyük keyfim bu hayvanları böyle yem yerken izlemek. Yani bunu yirmi dört saat izlerim buraya. Bak buraya sınaya kurarım, yirmi dört saat bu hayvanların yem yemesini izlerim yani. Bu ayrı bir keyif yani. Bunu bilmiyorum, bazı insanlar anlayabilir, bazı insanlar anlayamaz ya der bu ne kadar boş şey. Ama gerçekten şöyle hayvanların yem yemesi ya bildiğin bir terapi ya arkadaşlar. Şöyle bakın. Onlar yedikçe sizin izleyesiniz geliyor. Şöyle bakın. Terapi ya. Bildiğin terapi. Vallahi ben izlemesini çok seviyorum böyle. Süt. Gebe ineklerimle durun. Süt yemini ver-, vereyim de. Bakın arkadaşlar süt yemi verdikçe bak düve nasıl torba yapmaya başladı. Bakın iki gündür süt yemi veriyorum. İki gündür hayvan çok güzel torba yapıyor. Yani günü de yaklaşıyor. Yani yirmi günü falan var ama süt yemi de verdikçe hayvan güzel torba yapıyor Allah'ın izniyle. İnşallah güzel bir düvesi olur. Yani ilk, şimdi süt ineği işine başladım dedim ya, ilk ineklerimden biri olacak inşallah. Düvem, ham düvem. İnşallah çok buzağısını da alacağız. Bakın torbası da çok güzel. İnşallah da güzel süt verir. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın arkadaşlar.